Windchill'de product'lar aslında tüm ekiplerin tabii ki yetkileri dahilinde ortak verileri göreceği alanlardır. Dolayısıyla bu alanlarda çalışmadan önce aslında biz kendi masaüstümüz dediğimiz workspace'lerde çalışmak zorundayız. Workspace'ler tamamen bize özel olmakla birlikte yine bilgiler serverda taşım, toplanmakta ve saklanmaktadır. Dolayısıyla ben workspace'ime de bir veri yüklediğimde, mesela bir tasarım verimsini yüklediğimde o noktadan itibaren laptopumun başına bir şey gelse de, çalınsa veya yansa, bozulsa vesaire de hiç fark etmeksizin ben tekrar workspace'ime dönüp bu verileri bulabilirim. O yüzden workspace'ler bir masaüstümüz gibi sadece bize açık olan ama belirli bir olgunluğa geldikten sonra da dosyalarımızı, üç boyutlu, iki boyutlu tasarım dosyalarımızı e, ortak alanlara, yani ürünlerin ortak yapısına, daha önce gösterdiğimiz folder yapısına koyabildiğimiz yerlerdir. O yüzden workspace yaratmak oldukça önemli. Windchill'de tüm kullanıcılar istedikleri kadar çalışma alanları yaratabilirler. Mesela şimdi biz hemen ürün bir için bu mevcut kullanıcımıza bir workspace yaratıyoruz. Workspace'e çok basit bir isim veriyoruz. Mesela e, Creo tasarım e, workspace'i gibi e, ve bir detay giriyoruz. Creo tasarımlarımı sakladığım workspace'im. İstediğimiz bir ürünü seçiyoruz. Tabii ki şu an ürün birin içindeyiz ama diğer ürünlerden de seçebiliriz. Ürün bir içine bu workspace'imizi yaratıyoruz. Daha sonra yapmamız gereken Creo tarafında veya diğer kullanacağımız e, tasarım programı içinde bu workspace'imizi e, içine e, seçmek ve default workspace olarak bu alanı kullanmak. Ve workspace'imiz içine biz istersek e, W T partlarımızı, C A D dokümanlarımızı yaratabileceğimiz ve daha sonrasında buna check-in dediğimizde de bu ürünü ana sayfaya yükleyeceğimizi e, aslında şimdiden de paylaşmış olalım. Çok teşekkürler.